Bu hakikate misaller dürbünüyle bakalım. Acaba mucizekâr bir kâtip bulunsa, harfleri bozulmuş veya mahvolmuş 300.000 kitabı tek bir sayfada karıştırmaksızın, hatasız, kusursuz, noksansız, hepsini beraber gayet güzel bir surette bir saatte yazsa. Sonra biri sana dese, şu kâtip kendi yazdığı, senin suya düşmüş olan kitabını yeniden bir dakika zarfında hafızasından yazacak. Sen diyebilir misin ki yapamaz ve inanmam? Elbette diyemezsiniz. Zira 300.000 kitabı bir sayfada yazabilen bir zata senin suya düşmüş kitabını yazmak çok kolaydır. Zaten suya düşmüş kitabını da evvelce o yazmıştır. Yani kitabının bütün yazılarını ezberinde biliyordur. Aynen bu misal gibi şu yeryüzü de bir sayfadır. Her bir mahluk nevini bir kitap kabul edersek, bahar mevsiminde 300.000 nev mahluk yaratılmakta, yani bir sayfada 300.000 kitap yazılmaktadır. Ve hiçbir kitap diğeriyle karıştırılmamakta, hiçbir hata, hiçbir kusur ve hiçbir karışıklık gözükmemektedir. Acaba hiç mümkün müdür ki bahar sayfasında 300.000 kitabı karıştırmaksızın yazabilen bir zat bizim suya düşmüş olan kitabımızı tekrar yazamasın? Halbuki bu kitabı da daha önce o yazmıştı. Acaba tek bir sayfada yazılan 300.000 kitabı göz ile gördükten sonra kendi hayat kitabımızın bir daha yazılacağından şüphe edebilir miyiz? Veyahut bir mucizekâr sultan düşünelim. Bu sultan kendi iktidarını göstermek için bir işaretiyle dağları kaldırır, memleketleri tebdil eder, denizi karaya çevirir. Sen bunları gördüğün halde sonra görsen ki büyük bir taş dereye yuvarlanmış, o zatın kendi ziyafetine davet ettiği misafirlerin yolunu kesmiş. Misafirler geçemiyorlar.
Birisi sana dese, o zat bir işaretiyle o taşı ne kadar büyük olursa olsun kaldıracak veya dağıtacak. Misafirlerini yolda bırakmayacak. Sen diyebilir misin ki kaldırmaz veya kaldıramaz? Elbette diyemezsin. Zira bir işaretiyle dağları kaldırması, memleketleri tebdil etmesi ve denizleri karaya çevirmesi ispat eder ki onun kudreti bir taşı kaldırmaya elbette yeter. Aynen bu misal gibi Zat-ı Zülcelal de misafirlerini ahiret yurduna ve cennet bahçelerine davet ediyor. Bu dünya ise misafirlerin yolunu kapatmış bir taştır. Ahiret yurduna vasıl olmak ancak bu taşın kaldırılmasıyla mümkündür. Acaba yıldızları ve galaksileri bir sapan taşı gibi çeviren bir zata ahirete giden misafirlerinin yolundaki bu arzı nasıl kaldıracak veya dağıtacak denilir mi? Ya da şu misalin dürbünüyle hakikate bak ki, bir zatın bir günde büyük bir orduyu teşkil ettiğini görsen, sonra biri dese, o zat bir boru sesiyle fertleri istirahat için dağılmış olan taburları toplar, taburlar emri ve nizamı altına girerler. Sen desen ki, inanmam, ne kadar divanece hareket ettiğini anlarsın. Aynen bu misal gibi, her bir insan bir taburdur. Atom ve zerrelerse bu taburun askerleri. Bu taburun kumandanı olan Cenab-ı Hak, atom ve zerreleri bir araya getirerek insanı yaratmıştır. Elbette bu taburu yoktan yaratan zat, ölüm ile istirahate çekilen bu taburun askerleri olan zerreleri bir boru sesiyle toplayacak ve insan taburunu tekrar teşkil edecektir.